Efendim selamlar, sevgiler. Start Verilmeden programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Cemil Tatar, yine sizlerle birlikteyim. Ve dün İstanbul ve Elazığ yarışları tamamlandı. Elazığ'da ilk günün günahı olmaz diyoruz. Elazığ çünkü zaten dün <clears throat> çok da iyi bir şey yapacağımızı zannetmiyordum. Öyle de oldu zaten. Çok fazla değinmeyeceğim bile. Zaten Urfa, Elazığ, Antalya bunlar hakkında çok fazla konuşmak istemiyorum. Ee, İstanbul'a geldiğimizde ilk ayakta tekimizle başladık. Doğan'ın gücü yarışı kazandı biliyorsunuz. Ee, ve güzel de bir Ganyan'la ikileri sıfır beş ile kazandı. Arkası Fariz gücü bitti ki iki sıfır beş Ganyan'ın harici ikilisi de iki altmış verdi. Zaten birinci ikiliydi. Dün sizlere önerdiğimiz ikiliydi. Arkasını almışsanız ne mutlu size. dört numaralı Adal biraz geri planda verdik dün ama başarılı koştu ve daha önce tek verdiğimiz bir zamanda vardı bu safkanı, hatırlayın. Ee, ve Adal dün güzel bir yarış çıkardı. Bellamy Amore arkasına ikili yaptı ki fena bir yarış değildi. Gelelim üçüncü koşuya. Saat Girl iki yirmi yedi on üçte yarış kazandı. Ya şimdi burada şöyle bir şey söylemem lazım. Nerede bu diğer safkanlar diye sormak lazım. Yani iki yirmi yedi on üçte biten bir yarışta iki yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altılarda koşan bir sürü safkan var burada. Ve bu safkanların hepsi çok kötü koştu. Ee, bizim özellikle önerdiğimiz, e, üç numaralı pardon tabii üç numaralı Gelibolu Rüzgarı, iki numaralı Çana, Çağlayan Şelale en geri geldi. Hedefledikleri başka bir yarış var muhtemelen. Çünkü hepsi birden çok kötü koştular. Ve Saat Girl bu kötü koşulan yarışta koşuyu kazanmayı bildi Ahmet Çelik'le. Ha, tebrik ediyoruz, bir şey demiyoruz ama bu derecelerle gelen safkanları kontrol edin diyorum. Hep söylüyorum yani bütün safkanlar, bakın yedi tane safkan start aldı. Bunların altı tanesi, yani Saat Girl'ün dışındakilerin hepsi bu dereceden daha iyi koşma ihtimali yüksek olan safkanlar. Hatta öyle bir saniye falan da değil. iki saniye, üç saniye daha iyi koşabilecek safkanların tamamı nasıl kötü koşar yahu? Bir sorun. Ya komiserler kurulu ya da bunları denetleyecek bir kurul oluşturun. Hep söylüyorum. Yani İstanbul'da bu olmaz. Hadi Urfa'da sineye çekiyoruz, Elazığ'da sineye çekiyoruz, Antalya'da hadi sineye çekiyoruz da İstanbul'da bu nedir, yapmayın Allah aşkınıza ya. yedi tane at koşuyor. Altısının bu dereceden çok çok daha iyi dereceler koşması gerekirken hepsi birden nasıl kötü koşar? Hadi bir tane kötü koştu, iki tane kötü koştu anladım da altı atın birden hepsinin kötü koşması ve Saat Girl'ün bu kötü koşanların yanında kazanması normal. Saat Girl'e hiç lafım yok. Ama diğerlerine bir soru sorun. Nasıl kazanan attan salya alıyorsanız ilk ikiden, şimdi üçe de çevirdiler mi onu da bilmiyorum. beş, çünkü tabela beşe çıktı. Yani ilk iki safkandan nasıl kazandığında salya alıyorsanız, teste yolluyorsanız ki o testlere de çok fazla Neyse demeyeceğim. Bir şey demiyorum. Ee, ama Allah aşkınıza lütfen e, şu saçma sapan derecelerle biten yarışları birileri bir baksın. Ya illa CİMER'e mi yazalım? İlla CİMER'e mi dürtelim? İlla bir e, devlet tabakasından birileri mi gelip incelesin? Bunu mu istiyorsunuz? Ha, bunu da yaparız. Çok önemli değil. Ben dahil benimle birlikte on kişi bunu yazsa hemen bir denetleme memuru gelir oraya uğraşırsınız. Siz bilirsiniz. Benim için fark etmiyor. Ama yani bu olmaz. Bu çok net söylüyorum. Sonra bir Bahama Mama yarışı var ki bir yirmi dört sıfır üçte Bahama Mama dört boy ayırdı geldi grubu. Yani sürprizde tuttuğum isimlerden de ama çok da fazla güvenmiyordum açık söyleyeyim. Güvensem zaten bağıra bağıra söylerdim size ama dün bizi sevindiren atlardan oldu. Umudunu kaybetme, başarılı bir yarış koştu burada. Ee, beklediğim Mahurzade maalesef dün çok kötü bir yarış çıkardı ama sanırım hedefledikleri yarış bu değildi. Bir sonraki yarışında dikkat edin bu safkana, onu söyleyeyim. Asil Utku dört numaralı safkan yarış kazandı. Playmaker zaten dün teklerimizden bir diğeriydi. Dün bankoların tamamını oturtturduk aslında. Sıkıntı olmadı ama e, yine çok at yazdığımız yerlerde sıkıntılar yaşadık ki bu normal zaten. E, Büyük Magellan e, yarışın favorilerinden biriydi. Zaten A G F çıkmıştı, o da kazandı. Deli Turbo olayındaysa yine aynı şey mevzu bahis. Yani ne diyeyim ki? O yarışta iki on sekiz otuz ikilerde bitti. Deli Turbo kendini bir saniye, bir buçuk saniye kadar geliştirdi. Ama e, orada en az dört safkanda yine e, iki saniye kötü koştular. Diyorum ya, bunları denetlemedikleri sürece olur. Yapacak bir şey yok. Ve hep şunu da söylüyorum. Favori safkan çıkar, eyvallah. Kötü koşar. Gününde değildir. Gece uyumamıştır. Huysuzluk yapmıştır. Ağrısı vardır. Odur budur bilmem nedir. Ki hepsi veteriner kontrolünde geçtikten sonra yarışa giriyorlar. O da ayrı bir konu. Ama yani e, anlarım. Bir tane safkan, iki tane safkanın kötü koşmasını ama bu kaybettiğimiz iki yarışta da maşallah dört beş safkan hiç kendileri gibi koşmadılar. Önümüzdeki haftada zaten göreceksiniz bu safkanları. Nerelerde neler kazanacaklar. Ee, hep aynı şeyler oluyor. Değişen bir şey olmuyor. Ama İstanbul'da olması adamı üzüyor. Yani İstanbul için hep şey diyorlar ya, işte burası çok önemli, işte Türk atçılığının kalbi burası bilmem ne. Geçin efendim onları. Hiç kalbi malbi yok. Türk atçılığı diye bir şey yok zaten. O da ayrı bir konu. Yurt dışından gelen babalar olmasa Türkiye'de at koşmayacak. <laughs> Gerçekten. Yani yurt dışından aygır getirmeseler Türkiye'de koşacak at bulamayacaklar. Hala Türk atçılığı yok şöyle yok böyle anlatıp duruyorlar. Hep hikaye. Hep hep hikaye. Başka hiçbir şey değil. Boş boş işler. Peki.
Şimdi bugün İzmir'de ve Antalya'da yarışlar var. İzmir yarışlarına çalışmadım. Niye çalışmadım? Yani bu kadar uğraşıyorum, emek veriyorum, çaba gösteriyorum. Videolar bin kişi tarafından izleniyorsa e demek ki uğraşmamıza gerek yok demektir. Günde bir tane yarış yeterli. Ee, öyle görünüyor. İki yarışa birden uğraşmayacağım artık. Ee, beğeniler yok, hiçbir şey yok. Yani hep söylüyorum, yarışsevere, yarışseverden bizim bir beklentimiz yok. Sadece beklentimiz nedir? Beğenidir, işte paylaşımdır, odur budur. E paylaşım yapmıyorsanız, beğeni yapmıyorsanız e bir böyle tek bir tane bültene çalışırım, gelirim. O da e, akşam yarışları olur genelde. Gündüz yarışlarıyla uğraşmam. Çok net yani. Çünkü bu dediğim gibi bu işi ben e, part time ve zevk için yapıyorum sizlere. E, faydam dokunsun diye yapıyorum. Ha, faydamız dokunduğu kişiler oluyor. Teşekkürlerini yolluyorlar. Sağ olsunlar. Tabii ki ilgi gösterenler var ama yani bu kadar az ilgiyle iki yarışı da lütfen e, yani siz de mağdur, mazur görün beni. E, yapabilecek bir şeyim yok. Çalışamam yani. O kadar uğraşamam. Vakit ayıramam yani. O kadar net söyleyeyim. E, ne zamanki videolar düzgün bir şekilde izlenme sayılarına ulaşır. Ne zamanki e, Twitter'da ya da orada burada paylaştığımız şeyler beğeniler almaya başlar. Oradaki takipçilerimiz de destek olmaya başlarlar ki destekten kastım para değil, bunu hep söylüyorum. Yani adam bakıyor, üç yüz kişi falan bakıyor Twitter'daki paylaşımlara. üç yüz üç yüz elli civarlarına düştü ki bu geçen haftalarda beş yüz altı yüz civarlarıydı. üç yüz üç yüz elli kişi de bakıyorsunuz üç kişi beğeni yapmış. E, üç kişiyi de zaten tanıyorum. <laughs> Yani nereden tanıyorum? Onlar zaten sağ olsunlar sürekli e, benimle iletişim kuran insanlar, yarışseverler ve onlara da çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi yani bu paylaşımlar ve beğeniler artmadığı sürece tek yarış vermeye devam edeceğim. Hiç kusura bakmayın. Bugün de Antalya'yı yorumlayacağız. Zaten altı koşu var. E, altılı ganyan oynanacak bir tek. Zor bir gün Antalya'da. Yine bir sürü Evliya Çelebi safkan var. Göçmen safkanlar, gezgin safkanlar gelmişler. Antalya'ya konmuşlar. Hangisi yarış kazanacak bilmiyorum. Selim Kaya bugün yine Antalya'da. Altının kaderini belirlemeye gelmiş. Ee, ve Selim'i yine tek yazacağız. Arkasını düşüneceğiz. Bilmiyorum. Yani Antalya'yı bugün hiç içim istemeyerek bir altılı çıkardım. Ben oynayacak mıyım? Hayır, oynamayacağım. Açık ve net söyleyeyim. Çünkü zaten Selim kazanırsa para vermez. E, Selim kaybederse de bulamayız e, gelecek altılıyı. Onu da söyleyeyim sizlere. Peki Antalya'da neler var? Bugün üç Nisan iki bin yirmi beş Antalya birinci koşu handikap on yedi yarış iki bin yüz metre mesafe dört yukarı yaşlı Arap atları mücadele edecekler. Koşunun favorileri e, dört numaralı Azap Kapı ve iki numaralı Kimsesiz Baba çıkmışlar ki bana göre bu yarışın favorisi üç numaralı Özerdem çıkmalı. Özerdem bu yarışta bence e, pistin en iyi derecelerinden birine sahip ve açıkçası bu İstanbul'daki safkanlar gibi koşmazsa Özerdem burayı kazanabilir bile. Ben banko yazacağım diye girdim açıkçası. Yani çalıştım, baktım ya Özerdem bugün muhtemelen kazanacak dedim. Banko yazarız. Ama bir baktım işte bu yok Kimsesiz Baba ki bu pistte en iyi derecesi bu mesafede iki yirmi altı ki Özerdem iki yirmi üçte koşuyor. Kimsesiz Baba'yı Özerdem'in önüne koymuşlar.
Ee, Azap Kapı deseniz o da iki otuz birlerde otuz ikilerde koşmuş burada bu mesafede bu yarışı. Ya o da favori çıkmış. Dedim herhalde benim bilmediğim bir şey bildiler ya da benim görmediğim bir şey gördüler. Dediğim gibi üç numaralı Özerdem arkası, ben burada ikili deneyeceğim. Çok net söylüyorum ama e, tek yazamıyorum korkudan. altı numaralı Alaturka'yı yanına yazacağım yine de. Kuponlarda bulunsun, bence Özerdem'in tek rakibi, öncelikli rakibi. beş numaralı Gurbet Ateşi hata kollayacak. E, bu Kimsesiz Baba ile Azap Kapı'yı da yazan yazsın. üç altı beş iki dört yazıyorum efendim ben burayı. Ama küçük oynayanlara üç altı beş diyeceğim. Çünkü ben altılımı büyütmek istemiyorum böyle gereksiz safkanlarla. Ha kazanırlarsa da üzülüyor muyum biliyorsunuz, hiç üzülmüyorum. İşte kusura bakmasınlar, ben Antalya'da hangi safkanı kazandıracaklar diye kafa yoramam, uğraşamam yani. Onları da ekliyorum eklersem, eğer altılı oynarsam, ki altılı oynamayacağım için burayı üç altı beş iki ile oynayacağım. Bakalım inşallah getirebiliriz. Antalya ikinci koşuya geldik efendim. dört şartlı yarış, bin dört yüz metre mesafe, üç yaşlı İngiliz tayları mücadele edecekler. Burada da garip bir durumda beş numaralı Karain Aslanı ve üç numaralı Dragon Blue ön plana çıkmışlar ki bence yarışı üç numaralı Dragon Blue yine ön planda kazanmayı, yani kazanmayı yakın isim aslında Özcan Yıldırım'la. Öncelikle yazıyorum ve bana göre de rakibi bir numaralı Alsama Hazin. Kadir Tokaçoğlu ile bugün çok çok iyi bir yarış çıkartabilir. Bu safkana çok dikkat edin. üç bir benim buradaki öncelikli sıralamam. Hatta küçük kuponlar tek yaza, üç bir yazabilirler burayı. Sonra beş numaralı Karain Aslanı'nı kupona ekliyorum. dokuz numaralı Prenses Emika. Ya acayip çalışıyor. Bir yerde çok kötü can yakacak bu safkan. Ben bugün yine deneyeceğim. Ben bugün yine yazacağım. Geçen de biliyorsunuz ikinci kaldı bu safkan. Ee, yine bizim önerdiğimiz yarışlardan bir tanesiydi Antalya'da. Bugün Prenses Emika'yı bir kere daha kupona yazıyorum. Grup uygun üç, bir, beş, dokuz ikinci ayaktaki sıralamam Antalya'da. Antalya üçüncü ayağa geldiğimizde maiden yarış var. iki bin metre mesafede üç yaş İngiliz tayları mücadele edecekler. Koşunun favorisi yedi numaralı Touch of Sleep ve bir numaralı Agile Shot çıkmışlar ki hiç alakası yok. Ya hiç kusura bakmasınlar ama burada e, yeter deyip sekiz numaralı Super Plane'i ben tek olarak yazacağım küçük kuponlara. Yani Super Plane bu yarışı kazanma ihtimali en yüksek isim. Öyle Türkiye geneli favori çıkmış atlara yine kılıç çekeceğiz, kusura bakmasınlar. Bence sekiz numaralı Super Plane bu yarışı kazanma ihtimali en yüksek safkan. Ve küçük kuponlara tek öneriyorum. Büyük oynayanlara da bu favorilerden yedi numaralı Touch of Sleep, Selim biniyor diye yanına yazıyorum. Ve dört numaralı Karoz Bey'i de ekliyorum ki Ayhan Kurşun da bugün bizim favorimiz sallanırsa devreye girerler. Küçük oynayanlar sekiz tek, büyük oynayanlar sekiz yedi dört yazsınlar. Antalya yarışlarında üçüncü ayağa.
Ve dördüncü koşu, dördüncü ayak. Kısa vade sekiz yarış, iki bin metre mesafede dört yukarı yaşlı İngiliz atları mücadele edecekler. Koşunun favorisi dört numaralı Globemaster ki hak ediyor. dört yarıştır kazanıyor. E, Selim atı tanıyor, at pisti tanıyor. Yani çok fazla söze gerek yok aslında. Globemaster bu yarışı zaten kazanamazsa altılı zaten e, darma duman olur. E, değişir her şey. O yüzden dört numaralı Globemaster bende de bugün banko ve ciddi ciddi de yani tuttuğum için söylüyorum. Globemaster'ın bugün geçilmesini çok fazla beklemiyorum Selim Kaya'yla. Dediğim gibi Safkan pisti tanıyor. E, Selim de zaten Globemaster uyumlu. Selim Kaya'yla bugün kazanmasını bekliyorum. Dördüncü ayak dört bankomuz. Beşinci ayağa geldik. Kısa vade sekiz yarış var yine karşımızda. dört yaşlı Arap atları bin üç yüz metre mesafede e, karşımıza çıkıyorlar. Sentetik pistte koşacaklar. Bir numaralı Bir Çetin koşunun favorisi çıkmış ki burada e, yani bu safkanın sentetiği yok. Son beş yarıştır kumda koşuyor. Ama favori çıkartıyorlar. Ne diyeyim? <laughs> Sonra beş numaralı Tuğcu Sultan'a da nihayet şans tanımışlar. Tuğcu Sultan'ın da geçildiği yok. E, bu sentetik pistte Selim Kaya'yla. Ya şöyle söyleyeyim, beş numaralı Tuğcu Sultan da bu yarışı kazanabilir. Açık ve net. Ama kazanamazsa dört safkanın hangisinin geleceğini bulamayız. O yüzden ben burayı küçük kuponlara beş üç bir geçeceğim. Sonra büyük oynayanlar iki ile dördü de yazsınlar, kapatsınlar, kafaları rahat etsin diyorum. O yüzden son, bu beşinci ayağı beş üç bir, büyük oynayanlara da hepsi demek istiyorum. Dediğim gibi Tuğcu Sultan <laughs> yani hiç geçirmeyen atın yanına kalkıp başka kum pistte koşmuş atı favori çıkartıyorlar. Bu tamamen benim kafamı karıştırmak için mi, yarışseverin kafasını karıştırmak için mi? Anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Bu Antalya programının Türkiye puanlamasını kimler yapıyor anlamıyorum. Çözemiyorum. Ve son ayak yine aynı mevzu. Burada da mevcut Tornado Maiden ve Dale'dan koşunun favorileri çıkmışlar ki bence çok geri plandalar. Bir tek Tornado Maiden bu mesafede e, Antalya'da yarış gördü. O da bir kırk yedilerde koşuyor ki bu yarışı kırk dörtlerde koşabilecek çok safkan var burada. E, Deal Dance'a zaten bu pistte yarış görmedi. E, ama favori çıkarmışlar. Ne diyelim? Şunu diyelim. on numaralı Derko bu yarışın favorisi diyelim. Bizim favorimiz. bir numaralı Crimean Wolf koşunun Crimea, Crimea, Crimean. Ya Kırımlı kurt işte Türkçesi. <laughs> Öyle söyleyelim. Crimean Wolf koşunun plasesinde tuttuğum isim. dokuz numaralı King of the Rose'u da sizlere burada önereceğim ki sonra üç numaralı Uyanış Anadolu'yu da yazacağız. Efendim küçük kuponlar burayı on, bir, dokuz, üç geçsinler. Favoriler dışarı bir şekilde bekleyelim. Antalya'dan para çıkarmaya çalışalım. Derdimiz o. on, bir, dokuz, üç yetmezse sekiz numaralı Silence of Reality koşunun yine iyi koşmasını beklediğim isimlerinden. iki numaralı Tornado Maiden'ı ekliyorum. Belki üç saniye kendini geliştirir ve bu rakiplere de e, Tebelleş olur diyelim. <laughs> Yani e, saldırabilir olma ihtimali var. Ama e, on bir numaralı Cano Yami'ya da bugün benim muhakkak kuponlara ekleyin diyeceğim isim. Bu safkanı bir kuma çıkardılar. Kumda gitmeyeceğini anladılar. Tekrar döndüler sentetiğe. Ve on bir numaralı Cano Yamiya çok uygun grupta start alıyor. Dikkat edin, bugün ters bir yarış yapabilir. E, Deal'dan'ı yazmayacak mısın? Yazmayacağım. Gelirse de üzülecek miyim? Hayır, üzülmeyeceğim. Ve günün son ayağı on, bir, dokuz, üç küçük kuponlara büyük oynayanlar sekiz, iki ve on bir yazsınlar diyelim ve Antalya üç Nisan altılısını da böylece kapatmış olalım. Dediğim gibi bugün Antalya'da e, altı koşulu bir gün var. Sadece altılı ganyan oynayabileceksiniz. Diğer e, boş koşular yok. iki tane altılı yok. Çok güzel. En sevdiğim program tarzı. Ama ikili önerilerimizi yine yaptık size. Özellikle ilk, ilk ayakta üç altı beş bitirebilirsek yarışı gerçekten güzel bir ikramiye kazanma şansımız var. Ben bugün altılı oynamayacağım. E, halbuki Selim'le birlikte beşli ganyan gibi gözüküyor Antalya ama yani çok içim ısınmadı. Çok çok gezgin safkan var bugün. O yüzden hangisinin ne koşacağını bilmiyorum. Ve onlar gidip favori çıktıkça benim e, sinirlerim e, zıplıyor. Ondan dolayı da çok fazla oynamayı düşünmüyorum. Oynayacaklar için küçük altılımızı bir okuyalım. Birinci ayak üç altı beş, ikinci ayak üç bir, üçüncü ayak sekiz tek, dördüncü ayak dört numaralı safkan banko, beşinci ayak beş üç bir, son ayak on, bir, dokuz ve üç. Ve günün e, büyük altılısı da şöyle oluştu. Birinci ayak üç altı beş, iki ve dört. İkinci ayak üç bir, beş ve dokuz. Üçüncü ayak sekiz, yedi ve dört. Dördüncü ayak dört banko. Beşinci ayak beş üç bir, iki dört yani hepsi. Son ayak on, bir, dokuz, üç, sekiz, iki ve on bir efendim. Bugünkü Antalya altılısını oluşturduğumuz altılımız bu şekilde. İzmir yarışlarına dediğim gibi çalışmadım. Çünkü destek yok. Ee, ne zamanki videolar e, biraz daha destek almaya başlar ve e, beğeniler artmaya başlar. O zaman biz de e, sizlere tekrar e, çalışıp iletmeye çalışırız diğer safkan, diğer yarışları da. Onu da söyleyelim. E, dediğim gibi haftanın belli günlerinde yine ikinci yani gündüz altılılarını da çalışmaya çalışacağım. Fırsat bulursam, vakit bulursam ekleyeceğim. Eklediğim zaman da bakacağım beğeni sayıları nedir, izlenme sayıları nedir. Ona göre de e, devam edip etmeme kararı alacağız efendim. Kimse de kusura bakmasın. Yani e, dedi, bu işte yapı yaptığımız iş zaten amme hizmeti. Bu amme hizmetinde de e, milletin, yarışseverin desteğini görmek istiyor insan. Eğer destek görmediğiniz zaman niye yapasınız ki bir işi? O da ayrı bir konu. Ve hepinize bol şanslar diliyorum. Yarın tekrar günün akşam yarışlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.